Gözlerim ağrıyor gittin gideli, özledim aşkım eski günleri. Her gece acıyan çırpınıyordum, resmine bakınca dayanamıyordum. Mutsuzum artık sen yoksun ya, geceler huzur da vermiyor bana. Kaybettin beni, deli gücüm kalmadı, hasret özlem beni yaktı. Hani mutluyduk hep beraberdik, hayal kurardık, çok sevmiştim. Yalan mı her şey, açıkla lütfen, ölüyorum kadın baksana yüzüme. Bak lütfen bak lan yüzüme, tut ellerine gel bir kendine. Bak şu suratıma ne hale geldim, yalvarırım ulan ne olur gitme. Sensiz geçecek bir gün olmasın, sevmişim seni kaldıramam ki. Kalbime yazdım o güzel ismini. Aşkından yandım, köz oldum sanki. Dünya yansa da umurumda değil. Benim tek arzum sadece sendin, sendin be gülüm, gerçek sendin. Kulundum adeta, bu yüreği ezdin. Sana kıyamıyorum, kızamıyorum ki. İlk göz ağrımdın, anlamadın ki. Konuştum resimle aynı sen gibi. O da baktı bana seviyorum der gibi. Anlamıyorsun, aklımı bozdun. Seni bu kalbin en diplerine koydum. Yine gece yarısı, yine nöbetteyim. Gözlerim yollarda, belki gelirsin. Her telefon çalınca koşarak giderim. Her gün aynıysan o zaman biterim. Gözyaşlarım bile seni arar oldu. Eskiden mutluluktan ağlıyordu. Sen yoktun ya, sel oldu gözlerim. Göz pınarlarım kurudu sevdiğim. Artık derman kalmadı be gülüm. Soğudum hayattan, belki de ölürüm. Gözlerine bakınca hayat bulurdum. Şimdi bakamıyorum, nefesim dursun. Odamda olan kokun hala gitmedi. Her tarafta sen, hatıran kalmış. Sevda kurşunu bana saplanmış. Ağırlık başıma nereden geldi? Dayanamıyorum lan, takat bitti. Gel artık ne olur gitme be sevdiğim. Cesur Bela 58 Rap 9 Sivas Arabask Rap. Biz her zaman buradayız.